Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Furkan'la Halı Kilim Travel serimizin ilk serisine başlıyoruz. Nereye? Sözde Paris'e gidecektik. <laughs> Erzurum'a gidiyoruz arkadaşlar. Bir hafta Erzurum'da kalacağız. Şu an havaalanındayız. Check-in'imizi yaptık, valizimizi verdik. Bekliyoruz. <laughs> Şu an tam olarak şöyle bir yerdeyiz. Mini mini bir havaalanı arkadaşlar, görüyorsunuz. Küçücük, hiçbir şeysi yok. Burada aslında bir şey yazması gerekiyor. Paris. <laughs> Hayır, bir de Madrid. <laughs> Evet, biz gidiyoruz. Bize seslenmiyormuş. Arkadaşlar vlog kaldığım yerden devam ediyorum. Şu an havaalanındayız. Uçağa gidiyoruz. Arka kapıdan bineceğiz. Hava Bursa'dayız şu an. Sıcak. Mükemmel derecede sıcak var. Babamları bekliyorum bir yerden de. Burnuma sokma. Evet arkadaşlar, uçaktayız. Umarım sesim geliyordur ya. Kalkmasını bekliyoruz. Bakalım vlogumuz nasıl devam edecek. Burada yeni bir ben çıktı. Sivilce. Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün uyandım. Meyve bahçesinin içinde gözümü açtım. Bahçedeki ağaçlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, elmalar var. Burada vişne mi kiraz mı ne olduğunu bilmiyorum, çözemedim. Burası Erzurum olduğu için, hava soğuk olduğu için daha şey olmamış. Adı nedir? İneklerin sesi duyuluyor mu bilmiyorum. Şu an hava yakıyor. Günaydın tekrardan. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir iki gündür çekemedim. Aşırı yoğundu. Hatta bayağı yoğundum. Şu anda tam Erzurum'un göbeğindeyim. Gördüğünüz gibi Erzurum Kalesi. Tabii tam gözükmese de şu an kardeşimi arıyorum bir yerden de. Ve meşhur Saat Kulesi. Çifte Minare'ye doğru gidiyorum. Vlog çekmeyi unuttum. Sözde YouTuber'ız ha. Yalan. Böyle YouTuber mı olur? Hiç aklıma gelmedi çekmek. Arkadaşlar şehrin içinde böyle kümbetler var. Bunlar, bu kümbetler ta e, arkadaşlar İlhanlılar döneminden yapılma.
Sonradan Selçuklulara kalıyor. Görüyorsunuz. Bu da böyle bir şey. Şu an Erzurum Ulu Camii'nin yanından geçeceğiz. Yanında da çifte minareli medrese var. Hatta Osmanlı-Rus Harbi'ndeyken içerisine top fırlatıyorlar ve topun düştüğü yer de var. Birazdan hepsini izleyeceğiz, göreceğiz. Şu an gidiyoruz yavaş yavaş. Ulu Cami'nin önündeyiz. Ulu Cami. Bu arada şey, bu arada şehirde festival varmış dokuz gün boyunca. Her akşam bir ünlü geliyor konsere ve etkinlikler yapılıyormuş. Biz biraz geç kaldık. Daha doğrusu dediğim gibi bir tık yoğun olduğum için hallolmadı çoğu şey, hatta çoğu şeyi halledemedim. Sürem biraz kısıtlıydı. Ve ben dört sene bu şehirde yaşadım. Bir de buralıyız. Keyifli bir şehir, ben seviyorum. Şu an Çifte Minareli Medrese'deyiz. Sevgili YouTube halkı. İçine giriyoruz şu an. Burada çok güzel hikayeler var. Hemen anlatacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz hayat ağacı motifleri var. Bunlar önemli detaylar. Arkadaşlar şu an Çifte Minareli Medrese'nin içerisindeyiz. Arkadaşlar ta on üçüncü yüzyılda Selçuklular tarafından yapılan bir eser burası. Medrese olarak kullanılmış, e, sığınak olarak kullanılmış, e, öğrenciler yetiştirilmiş bir yer. İçinde çok güzel Selçuklu motifleri var. E, hayat ağacı var. Çift başlı kartal var. Mükemmel. Ben sevdiğim bir nokta Erzurum ve içine sergi açmışlar. Çok güzel manzarayı gösteriyorum şimdi size. Arkadaşlar şimdi çektiğim noktada iki tane farklı e, minare görüyorsunuz. Aslında aynı ama uçları farklı. Birini e, güzel olan minareyi talebe yapıyor. Bu minareyi de usta yapıyor. Ve e, talebesi e, ustayı geçiyor. Ve usta kendini bu gördüğünüz noktadan aşağıya bırakıyor, atıyor, intihar ediyor. Ölüyor arkadaşlar ve boynuz kulağa geçti diyorlar. Böyle de bir Hikayesi var minarelerin. Bu gördüğünüz orta noktada da Osmanlı-Rus Harbi'nde e, savaş esnasında tam şu kısma top düşüyor arkadaşlar ve burayı sonradan onarıyorlar, görüyorsunuz. İçeriye de sergi kurmuşlar şimdi. Hepsine bakacağız. Topun geldiği kısım arkadaşlar burası. Burası, burası aşağı kısmı var. Bu üst kısmı yeni açmışlar. Ben okurken, burada okurken bu kısım tadilattaydı. Yoktu. Bakıyoruz. Şimdi Çifte Minareli Medrese'den çıktık. Şehrin ortasında Lala Paşa Camii var. Ve e, orada da bir tane medrese var. Lala Paşa Medresesi. E, oranın cami kısmı hala aktif. Müze kısmı ben okurken çok aktif değildi. Tadilat vardı. Şimdi oraya gidiyoruz. Gidiyoruz. Arkadaşlar şu an geldiğimiz yer Yakutiye Medresesi. Ee, yan tarafında Lala Paşa Camii var. Şu an Erzurum'un tam merkezindeyiz. Burası müzeleştirildi. Şu an müze. Arkadaşlar e, Çifte Minareli Medrese'de de Yakutiye Medresesi'nde de kapıların girişleri şöyle. Kapılardan eğilerek geçilmesinin sebebi burası medrese olduğu için arkadaşlar. İçeride hoca var, varsa eğer e, saygıdan ötürü eğilerek giriliyor. Böyle bir bilgi de paylaşayım sizlerle. Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden merhaba. E, vlogu burada sonlandırıyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakalım bir sonraki rota neresi olacak? Merakla bekliyorum ben de. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.